Şimdi sevgili kardeşlerim, şimdi sevgili kardeşlerim bak, ben bu ülkeyi kurtarırım. Kimsenin bunda tereddüdü olmasın. Vallahi de kurtarırım, billahi de. Bana itimat edin. Ben sizden çok zaman istemiyorum. Yani ben öyle sizden 10 sene, 20 sene değil, bir dönem için müsaade edin, bu işi halledelim. Batırdılar. Ne kadar batırırlarsa batırsınlar, Allah'ın izniyle hep beraber bunu kurtarmaya biz muktediriz. Sevgili Çankırılı kardeşlerim, bakınız ben birçok proje yaptım. Siyasete girmeden evvel düşündüm, taşındım, gece gündüz çalıştım, gayret ettim. Bunları konuşmaya başlayınca Sayın Başbakan da dahil olmak üzere hepsi benden bunları almaya başladılar. Yahu ilmin bir haysiyeti var. O bir tane Amerika'yı çalan adam var. Ne diyorsam aynısını kelime kelime aldı. Efendim Sayın Baykal aldı. Bilmem kim. Yani almayan bir tane adam yok. Kardeşlerim, onlara buradan sesleniyorum. Onların aldıkları doğru ama uygulama safhaları, tezleri yanlış. O bakımdan onların tezinin içinde benim dediklerimin yapılması hiç mümkün değildir. Buradan onlara ihtar ediyoruz. Sonra Sayın Başbakanıma buradan ben hasreten rica ediyorum. Özürleri düşündü. Sen bir başbakanlık yaptın bu ülkede. Birçok defa siyasette söz sahibi oldun. O kadar zamandan beri şimdi mi özürlüyü düşündün? Haydar Hoca da dememiş olsaydı bunları sen de ifade etmeyecektin. Ben diyorum ki onlar bana deselerdi bizim sistemimizin içinde bize kurtuluş programı hazırla, vallahi de hazırlardım, billahi de hazırlardım. O programlar bana aittir, çalmasınlar. Lütfen geriye gitsinler.